Merhaba, ben Mehmet Şalcı. Bugün kalça eklemi üzerine çok güzel bir çalışma yapacağız. Kalçalarımızı esnetirken kuvvetlendirip eklemin hareket açıklığına yönelik bir akış olacak. Peki kalça kaslarımız neden önemli? Öncelikle omurgamızla birlikte vücudumuzun yükünü üstlenen büyük kas gruplarından bir tanesi. Bu kas gruplarındaki gerginlik veya kuvvetsiz oluşu yaşam kalitemizi düşürürken aynı zamanda sportif performansımızı da aşağı çeker. Bu noktada düzenli olarak bu akışı uygularsan eğer zaten başta ve sonda oluşan farkı rahatlıkla görebileceksin. Yaşam kaliten artarken aynı zamanda uğraştığın spor dalında da performansını bir üst seviyeye çıkartmış olacaksın. Bunların dışında farklı bazı özel durumları da var. Piriformis dediğimiz kalçanın içinden geçen bir kasın çok fazla katılaşmasıyla, sıkılaşmasıyla birlikte yine kalçanın içinden geçen en büyük sinir ağını siyatiğe baskı yapmasıyla bacakta fıtık benzeri uyuşmalar, elektriklenmelere sebebiyet veriyor olabilir. Bu noktada eğer bu tarzda bir sorunun varsa öncelikle bir doktora danışmanı tavsiye ederim. Hemen akabinde ise doktorundan onay alarak bu egzersizleri uygulayarak yine aradaki farkı görebilirsin. Kalça eklemi ve kalça kasları üzerine çok uzun uzadıya konuşabiliriz fakat videoyu uzun tutup sizi sıkmamak için bunların bir kısmını açıklama bölümüne bırakacağım. Ve ondan önce anlattıklarım da tamamen fiziksel tarafıydı. Şimdi işin psikolojik ve zihinsel tarafından biraz bahsedeceğim. Kalça bölgemiz bizim deneyimlerimizin ve duygularımızın birikmiş olduğu alan. Bu yüzden kalçayı çalışırken farklı farklı duygular çıkabilir. Ne çıkıyorsa öfke, ağlama, kahkaha, senden istediğim bunların hepsini serbest bırakman. Matın içinde dışarıda o maskelemiş olduğumuz yüzümüzü matın üzerinde maskelemeden tamamen olduğu gibi bırakmak. Matın üzerinde kendin gibi olabildiğinde o maskelediğin yüzünden yavaş yavaş uzaklaştığında kendini bulacak ve kalçalarında da bir hafifleme hissedeceksin. Bu kalçalarındaki hafifleme zihnine doğru uzanacak. Çünkü zihin ve beden bir bütündür. Yaşadığımız travma, duygusallık ne varsa vücudumuzda hücresel boyutta bir alanda sıkışıp kalıyor. Özellikle bu kalça bölgesinde yaptığımız çalışmalarda daha yoğun hissediliyor. Bu yüzden tamamen kendin ol ve sabırla kendini sıkıştırmadan uzun süre bu pratiği yapmaya çalış. Sıkıştığın yerlerde ben zaten varyasyon da vereceğim. Yeter ki bırakmadan kalabileceğin bir alanı bularak o alanda devam etmeye çalış. Son olarak başlamadan şu uyarıyı da yapalım. Eğer diz ekleminde bir sorun varsa diz kapağında veya dizinin iç kısmında fark etmiyor. Kalçayı esnetirken herhangi bir sorun yaşayabilirsin kalçanda kapalıysa. Bu noktada ben zaten varyasyon vereceğim. Mutlaka dizini acıtmayacağım bir noktada kal. Diz ekleminde hiçbir sıkıntı olmaması lazım. Biz kalçayı açmaya çalışıyoruz. Diz stabil olan bir bölge olduğu için kesinlikle burada bir zorlanma hissettiğinde hemen varyasyona geç veya pozun içinden çık. Dizimizi matın üzerinde uzatacağımız anlar da olacak. Dizin matın üzerinde kaldığı sürede çok fazla. O yüzden dizlerinle de alakalı bir sorunun varsa mutlaka bir havlu veya yastıktan destek al. Hadi o zaman başlayalım.
Ellerimizin ve dizlerimizin üzerinde başlayacağız. Avuç içlerini yerleştir mata, dizlerin kalça mesafesinde açık, ellerin omuz mesafesinde, el bileği ve omzun aynı hizada, diz ve kalçan da aynı hizada. Aldığın nefesle göbeği mata doğru ittirirken bakışlarını karşıya al, kürek kemikleri birbirine yakınlaştır. Nefes verirken çek göbeğini içeriye, dirseklerini bükme, çeneyi göğüs kafesine doğru yakınlaştır, kuyruk sokumunu içeriye doğru ittir. Tekrar aldığın nefesle açıl, her gittiğinde biraz daha açılmaya çalış belini zorlamadan. Nefes verirken çek göbeğini içeriye, sırtını kabart. Al nefes, açıl. Nefes verirken çek göbeğini içeriye. Yavaşça gel ortaya. Sağ ayağını iki elin arasına doğru al. Sol dizini de iyice geriye doğru al. Diz kapağının üstüne gelme. Eğer dizin acıyorsa altına bir havlu veya yastık yerleştir. Ellerini kalçana al. Kalça, diz ve ayak parmak ucun aynı hizadayken yap bu hareketi. Sol kalçan sıkı ve yavaş yavaş şimdi yaylanmaya başla. Dizini parmak ucu yönünde ittir. İçeriye veya dışarıya gömülmesin. Sol kalçayı sıkarak göğüs kafesini karşıya aç. Kürek kemiklerini de birbirine yakın burada. Sol kalçanı sıkarak ittir. Çok fazla geriye yaslanmana gerek yok. Ufak ufak öne doğru her gittiğinde sol ön bacağını biraz daha derinleştir. Sol elini sağ ayağının içinde şimdi matına yerleştir. Sağ avuç içinle sağ iç bacağından yavaşça sağ bacağını dışarıya doğru ittir. Burada sağ ayağının dış kısmı yerde olsun. İttirebildiğin kadar ittir. Eğer dirseğin bükülüyorsa sorun yok. Yapabildiğin kadar. Nefesini hiç tutma. Akışın içinde de hep burnundan nefes alıp vermeye özen göster. Derin bir nefes al dediğimde de kastım çok fazla havayı bir anda vücuduna doldurman değil, olabildiğince vücudunun derinliklerine, karnına doğru özellikle yavaş ve sakin bir şekilde alman. Yine nefesi yavaş ve sakin bir şekilde bırakman. Sağ ayak tabanını bas yere. Şimdi burada rahatsan sağ dirseğini yavaşça getir, ayağının iç kısmında yerleştir. Rahat edemiyorsan sağ avuç için yerde kalsın. Sağ dirseğini indirdin şimdi, sol avuç için yerde, aldığın nefesle sol bacağını kaldır, sol üst bacağın sıkı, sol kalçan sıkı, sağ dizi de dışarıya doğru çok fazla açma. Nefes verirken yavaşça sol diz mata. Aldığın nefesi yüksel. Nefes verirken yavaş yavaş in, acele etme. Son kez aldığın nefesi yüksel. Yavaş bir şekilde sol dizini indirirken sol dirseğini de şimdi mata indir. Geriye doğru dön, ayağından yakala. Eğer bu şekilde tutmakta zorlanıyorsan elinin üzerine gel. Yine tutamıyorsan bir havlu yardımıyla veya bornoz ipiyle veya varsa yoga kemeriyle destek al. Çok rahatsan sol dirsek yerde, bakışlar sağ omzundan geriye, sol ön bacağını serbest bırak, mata doğru yakınlaşsın. Nefesi kaybetme, düşüncelere gitme.
Çok yavaşça bırak. Sağ ayak tabanını bas yere, yavaşça doğrul. Burada sağ ayak tabanın mata hep basılı kalsın. Sağ dizini şimdi açabildiğin kadar yana doğru aç. Avuç içlerini birleştir göğüs kafesinin önünde. Derin bir nefes al önce. Nefesini verirken sırtını kamburlaştırmadan olabildiğince düz bir omurgayla yavaşça dirseklerini ayağının içinde mata yerleştir. Dirsekler gelmiyorsa sorun yok, ellerini yerleştir. Tekrar aldığın nefesi yüksel. Verdiğin nefeste yavaş yavaş dirseklerini indir, acele etme, düz bir omurgada git. Al nefes, yüksel son kez. Biraz daha yavaş inmeye çalış şimdi, daha kontrollü. Geldiysen ellerini bas mata, yavaşça sağ dizini gönder geriye. Sol ayağını iki elin arasına yerleştir. Sağ bacağını da iyice geriye doğru al. Yavaşça yüksel, ellerini kalçana al. Sol dizin parmak ucuna doğru gidecek hep. Sağ kalçanı sıkarak yaylanmaya başla. Ve her gittiğinde biraz daha sağ ön bacağını hissedecek şekilde derinleşmeye çalış. Belki şu anda da çok yoğun hissediyor olabilirsin. Nasıl rahatsan öyle devam et. Dur şimdi sağ elini içeriye doğru al. Sol kolunla sol bacağını yana doğru ittir. Dizinin üstünden değil, iç bacağından. İttir ve rahat nefes al. Vücudumuz kapalıysa bazı noktalarda sıkışma hissi olacak. Bu da nefesini etkileyecek. Fakat nefesinle bedenini sakinleştirebileceğini unutma. Hep sıkıştığında nefesine dön. Nabzını bu şekilde sakinleştir. Zihnini sakinleştir. Son bir nefes. Yavaşça sol ayak tabanını bas yere. Sol dirseğini getir içeriye. Sağ avuç için yerde, sağ ayak parmaklarını tak mata. Rahat edemiyorsan sol elini bas yere, sorun yok. Sağ bacağını kaldır şimdi, sağ kalçayı, sağ üst bacağı sık yukarıda. Nefes verirken yavaşça indir. Al nefes, yüksel. Nefes verirken indir. Sol diz çok yana açılmasın. Son kez. Al nefes, yüksel, sağ kalçayı üst bacağı sık. Nefes verirken yavaş yavaş in. E şimdi sağ dirseğini getir yere, rahat edemiyorsan sağ elinin üzerinde yap. Sol kolunla dön geriye. Ayağından yakala, bakışlar sol omzundan geride ve sağ ön bacağını serbest bırak. Kalçaların mata doğru yakınlaşsın. Sağ ön bacağını hiç sıkma.
Çok yavaş bir şekilde bırak. Ellerinin üzerine gel. Sol ayağını bas yere. Yüksel. Avuç içlerini göğüs kafesinin önünde birleştir. Sol dizi dışarıya doğru aç. Sol ayak tabanı matın üzerinde. Derin bir nefes al önce. Nefes verirken yavaşça indir. Rahat değilsen elini indir dirseklerin yerine. Al nefes, yüksel. Nefes ver, yavaşça indir. Al nefes, yüksel. Nefes verirken yavaş yavaş indin. Ellerinin üzerine gel. Sol bacak geriye. Namaskarasana'ya gideceğiz. Sağ ayağını sağ elinin dışına yerleştir. Hafif bir açıyla sağa doğru dönük. Görmeniz için biraz yan göstereceğim. Sol ayağını da sol elinin dışına yerleştir. Burada avuç içlerini birleştirerek dirseklerinle dizlerini dışarıya doğru ittir. Çok zorlanıyorsan burada topuklarının altına bir yükselti al. Havluyu katlayıp düz bir şekilde topuklarının altına yerleştirebilirsin. Hiç rahat edemiyorum diyorsan ellerinden de destek al. Ama rahatsan kalçayı bırak, avuç içlerin göğüs kafesinin önünde. Dirseklerinle dizlerini iki yana doğru aç. Çok çok rahatım dersen de ayaklarını iyice aç. Rahat edemiyorsan ayaklarını biraz daha kapat ve dik bir duruştayken yine dikkatini nefesine ver. Bırak kalçaların boşta kalsın. Yer çekiminin etkisiyle zaten gidiyor. Sıkma. Yavaşça şimdi sağ bacağının iç kısmını yere doğru indir. Şurada yoğun hisler olabilir, gayet normal. Yavaşça tekrar yüksel, sağ ayak tabanın matın üzerinde. İnmiyorsa tamamen yine sorun yok, indirebildiğin kadar. Sol bacağını indir şimdi. Burada sol ayağının iç kısmı matın üzerine geliyor. Tekrar yüksel. Şimdi kendi hızında yavaş yavaş devam et. Sağı indir. Biraz bekle. Tekrar yüksel. Acele etmeden. Kalçamızın hareket açıklığına yönelik çalışıyoruz. Bu günlük yaşantıda bize çok fazla kazanç sağlayacak. Bir merdiven çıkarken bile bu bölgenin hareket açıklığı senin daha rahat bir şekilde günlük yaşantına devam etmeni sağlayacak. Son kez sağ ve sol. Gel şimdi kal ortada. Sakin bir nefesle kalçayı biraz daha serbest bırak.
Ellerini çöz. Yeniden dört ayak pozisyonuna acele etmeden bacaklarını gönder. Sol bacağını şimdi geriye doğru uzat. Derin bir nefes al burada, sol kalçayı sık. Topuğun kalça hizasında çok fazla yukarıya kaldırma. Nefesini verirken sol ayak parmak uçlarını sağ kolunda bir yere değdirmeye çalış. Yere hiç sürtmemeye çalış. Tekrar uza. Nefesi ver. Gel. Son kez. Uza. Nefes verirken sol ayak parmak uçlarını değdir. Bekle burada. Bir nefes buradayız. Şimdi sol bacağını olduğu gibi indir yere. Sağ dizinde alabildiğin kadar geriye doğru al. Burada eğer dizine baskı oluyorsa topuğu biraz daha içeriye doğru çek. Eğer rahatım diyorsan tam bu hizada kal. Topuk ve diz aynı hizada. Ayağının kaymaması için sağ elinle topuğundan yakala. Burada tamamen sola doğru yaslanma. Sağ kalçayı sıkarak sağ ön bacağını mata doğru ittir. Öne doğru çok fazla gitme. Merkezde kal. Kalçaların üstünde olsun omuzların. Bu şekilde daha rahat bir şekilde kalçalar mata yakınlaşacak. Burada şimdi biraz yaylanmaya başla. Yine sola doğru değil, sağ kalçayı sıkarak tam ortaya doğru kalçayı indir, kaldır. Hatırla, dizin acıyorsa öndeki topuğunu biraz daha içeriye çek. Dizini hiçbir harekette acıtma. Kalçayı açtığımızda zaten dizlerin de rahatlayacak. Çok yavaşça. Şimdi sağ bacağını içeriye doğru çek. doksan doksana gideceğiz. İki tarafta da açım bu. Topuk ve dizim aynı hizada. Diz ve kalçam aynı hizada. Yine aynı şekilde ön bacakta da pozisyonum aynı. Burada köklendikten sonra kalçanla yere. Şöyle kollarını kaldır. Derin bir nefes al. Nefesini verirken yavaş yavaş gövdeni sol bacağına doğru indir. Zorlanıyorsan hemen ellerinden destek al. Tekrar aldığın nefesi yüksel. Nefesini verirken düz bir şekilde sol bacağına doğru bırak ağırlığını. Tekrar yüksel. Nefesi ver, yavaş yavaş in. Aldığın nefese yüksel. Ellerini hemen kalçanın arkasında mata yerleştir. Göğsünü bacaklarının boşluğuna doğru çevir. Şöyle geriye doğru. Biraz yaslan, göğüs kafesini aç. Rahat nefes al. Karnına doğru al nefesini.
Yavaş yavaş gel ortaya. Sol bacağın hala bu şekilde. Ellerinden destek al. Sağ bacağını şimdi kaldır. Sağ ayak bileğini sol dizin üzerine yerleştir. Burada yine rahat edemiyorsan alttaki topuğu içeriye doğru çek. Şöyle kalçalarını iyice oturttuktan sonra kaval kemiğinden ve iç bacağından ittirerek dizini topuğuna doğru yakınlaştır. Zorlanıyorsan burada kal, sorun yok, ittirme. Zaten pozun içinde bekledikçe dizin topuğuna doğru yaklaşacak. İndiysen, çok rahatsan şimdi dirseklerinde matına yerleştir. Burada da rahatım diyorsan şöyle alnını ellerin üzerine yerleştir. Göğsün kaval kemiğine doğru gelecek. Bir nefes buradayız. Çok yavaşça yerdeysen doğrul. Bacaklarını gönder geriye, dört ayak pozisyonuna gel. Şimdi de sağ bacağını geriye doğru uzat. Sağ kalçan sıkı. Sağ ayak parmak uçlarını geriye doğru uzat. Derin bir nefes al. Nefes verirken sağ ayak parmak uçlarını sola doğru değdir. Yere sürtmemeye çalış. Tekrar uzat. Nefesi ver, değdir. Son kez uza. Nefesi ver ve değdir. Bekle. Bir nefes buradayız. Olabildiğince yukarıya doğru kaldır. Sağ bacağını olduğu gibi indir. Pigeon'a geçeceğiz. Sol dizi de geriye doğru kaydır. Şimdi kaymasını istemiyorsan sol elinle topuğundan yakala. Gövdeyi de kalçanın üzerine getir. Sol kalçayı sıkarak sağa doğru yatmadan sol ön bacağını yavaş yavaş mata doğru yaylandır. Pozun içinde kaldıkça zaten kalçalarının mata yaklaştığını göreceksin. Sadece nefesinde kal ve yapmaya devam et. Şimdi bırak, yaylanma. Sol bacağını öne doğru çek. Daha demin yaptığımız gibi. İki tarafta da pozisyonum aynı. Diz, topuk aynı hizada, diz, kalça aynı hizada. Arka tarafta da öyle. Tabii ki rahat edemiyorsan topukları biraz içeriye doğru çek. Kalçanı oturt iyice. Kollarını kaldır. Derin bir nefes al.
Nefes verirken yavaş yavaş in. Gövdeyi sağ bacağına doğru indir. Aldığın nefeste yüksel. Nefes verirken in. Zorlanıyorsan ellerin yerde yap bunu. Al nefes, yüksel. Nefes verirken in. Aldığın nefese yüksel. Ellerini şimdi kalçanın arkasında bir yere yerleştir. Göğüs kafesini bacakların arasındaki boşluğa doğru çevir ve yukarıya doğru göğüs kafesini aç. Omuzlar geride, boynun rahat. Kalçalarını serbest bırak, sıkma ki açılsın. Sol bacağını sağ bacağın üzerine yerleştir. Ayak tabanın dışarıya doğru çıksın, ayak bileğini dizinin üstüne al. Kalçalarını oturt. Yine kaval kemiğinden ve iç bacağından yavaş yavaş ittir. Gelmiyorsa sorun yok, gittiği kadar. Rahatsan şimdi dirseklerini yavaşça mata indir. Kalçalarını esnetirken hiç sıkma. Bu sayede vücudumuzu daha rahat açabiliriz. Kalçaları daha da güzel esnetebiliriz. Sağ ve sol tarafta eşit olmayabilir. Bu da gayet normal. Rahatsan şimdi ellerini indir yere, başını da ellerinin üzerine al ve kalçalarını bomboş bırak, açılsın. Yavaş yavaş ellerinin üzerine gel. Doğrul. Çok yavaşça bacaklarını çöz. Mandukasana'ya gideceğiz. Burada açabildiğin kadar şimdi dizlerini iki yana doğru aç. Dizinin kaymasını istiyorsan eğer alta bir yastık veya battaniye, herhangi bir kayan bir şey alabilirsin. Dirseklerini indir yere. Bacaklarını açabildiğin kadar aç burada iki yana. Burada önemli olan nokta kalça ve dizinin aynı hizada olması, topuk ve dizinin de yine aynı hizada olması. Kalçayı ne fazla böyle öne götür ne de çok fazla geriye. Tam kalça ve dizin aynı hizada. Açabildiğin kadar iki yana doğru aç. Ve iç bacaklarını serbest bırak. Vücudun müsaade ettikçe, pozun içinde kaldıkça zaten dizin de yana doğru kayacak. Direkt göğüs kafesini yere doğru bırakma. Önce karnın yere doğru yakınlaşsın. Burada ellerin üzerine gel şimdi. Pozisyonunu hiç bozmadan kalçanı götürebildiğin kadar geriye doğru götür. Tekrar götürebildiğin kadar ileriye doğru götür. Şimdi kendi hızında buna yavaş yavaş devam et. İç kısımlarda bir şey hissedeceksin, gayet normal. İyi hissettikçe her gidiş gelişlerde biraz daha derinleş. Hem geriye gittiğinde hem ileriye.
Yine nefesinde kal, nefesini tutma. Dizlerinin iki yana kaymasına müsaade et. Şimdi kal ortada. Ayak tabanlarını birbirine doğru yakınlaştır. Burada parmak uçların birbirine değsin. Rahat bir nefes alırken yavaş yavaş ellerini ileriye doğru bırak ve kalçanı da yere doğru bırak, dirseklerin üzerinde kal. Parmak uçların hala birbirine değiyor. Ayrılıyorsa sorun yok, birbirine değmiyorsa sorun yok. İyi hissettikçe yavaş yavaş birbirine yakınlaştır ayak tabanlarını ve kalçanı, kasıkları mata doğru ittir. Çok yoğun hissediyorsan ittirme. Sadece ağırlığını bırak yere doğru, zaten ayakların yavaş yavaş yere doğru inerken kalçanın içinde de açılma gerçekleşecek. Omuzlarını çökme, dirseklerinle ittir kendine. Çok yavaşça bacaklarını geriye doğru uzat. Biraz pozdan çıkması zor olabilir ama çıktığında çok rahatlayacaksın. Yavaş yavaş acele etme. Şöyle yüzüstü bir uzan, derin bir nefes al. Ve olduğun yerde sırt üstü dön matına. Dizlerini topla, karnını, sarıl kendine. Yavaş yavaş pratiğimizi bitirelim. Bacak bacak üzerine attım burada. Ellerinle ayaklarını çapraz bir şekilde yakala, başını kaldır ilk başta tutamıyorsan. Sonra başını yerleştir yere. Bu şekilde yapmakta zorlanıyorsan, hiç tutamıyorsan sağ ayak bileğini sol üst bacağın üzerine yerleştir. Sol bacağının dizinin altından veya dizinin üstünden yakalayıp yine başını yere yerleştir. Fakat rahatım diyorsan sağ bacağını sol bacağın üzerine attıktan sonra ayaklarından tutarak ayağının altından geçir elini ve yavaşça dizlerini acıtmadan sadece kalçayı hissedecek şekilde ellerinle yavaş yavaş çekerek dizlerini göğüs kafesine doğru yakınlaştır. Burada sağ kalçanın dışında, belki sol kalçanın dışında da hissediyor olabilirsin. Zaten bu noktayı esnetiyoruz. Fakat dizlerinde bir sızlama dahi olmasın. Ve şimdi sadece nefesine odaklan, kalçalarını serbest bırak. Sıkarsan esnemeyecek. Son bir nefes. Çok yavaşça değiş. Sol bacağını sağ bacağın üzerine yerleştir. Tutamıyorsan diğer varyasyona geç. Rahatsan ellerinle ayaklarından yakalayıp yavaş yavaş kalçayı çok fazla havaya kaldırmadan ellerinle ayaklarını çekerken dizlerini de göğüs kafesine doğru yakınlaştır. Ve kalçalarını serbest bırakıp sadece nefesinde kal.
Son bir nefes. Yavaşça şimdi bacaklarını çöz ve yukarıya doğru uzat. Ellerinle ayak parmak uçlarından tutabiliyorsan tut. Birazcık kendine doğru çek. Tutamıyorsan kaval kemiğinden bir yerden yakala, sorun yok. Sol bacağını aşağı doğru bırak. Gitsin yere. Sol elinle ayağının dışından yakala. Sağ ayağının dışından. Burada başını kaldır eğer tutunamıyorsan. Yavaşça burada sola doğru bacağını devir. Dizini bükmeden yap. Bunu mümkünse dizin bükülüyorsa sorun yok. Tamamen bacağın düz bir şekilde sola doğru uzandın. Sol elinle hala sağ bacağını tutuyorsun. Sağ ayağının dış kısmını. Rahatsan şimdi alttaki topuğunu da kalçana doğru çek. Ayağınla yakala. Dizini şöyle iyice geriye doğru al. İki nefes buradayız. Çok yavaşça önce alttaki ayağını bırak. Yukarıya doğru kaldır sağ bacağını. Sol bacağını da şimdi yükselt. Sağ bacağını indir yere. Sağ elinle sol ayağının dışından yakala. Aynısını burada yapacağız. Sağa doğru düşür. Dümdüz uzasın. Düştükten sonra rahatsan şimdi de alttaki topunu kalçana doğru çek. Sol elinle yakala. İyi hissettikçe sol bacağını dümdüz yaparken sağ dizini de alttaki dizini de arkaya doğru getir ve topuğu kalçaya yakın tut. Kalçaları serbest bırak ve sadece nefesine odaklan. Çok yavaşça alttaki bacağını bırak. Sol bacağını topla yukarıya. Dizlerini topla karnına. Bir sarıl. Pratiğimizin sonuna geldik. Eğer istersen şavasana da kalabilirsin. Hiçbir şey yapmadan uzandığımız pozda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.